Van'ın Çatak ilçesinde 1 Ağustos gecesiydi. Teröristler güvenlik güçlerine işte böyle saldırdı. Günler sonra ortaya çıkan görüntülerde Jandarma Komutanlığı ve Emniyet Müdürlüğü yakınlarına minibüsle gelen teröristler sivil araçları aldırmadan yola pusu kuruyor ve ardından ateş açıyor. Çatışma dakikalarca sürüyor. İki terörist o gece vuruluyor ve PKK'lılar yaralı teröristlerle birlikte kaçıyor. Bu ve buna benzer terör eylemleri operasyonları da beraberinde getirdi. Adıyaman'dan gece boyu silah sesleri yükseldi. İnsansız hava araçlarının desteğiyle merkeze bağlı Kömür Beldesi kırsalında arazi taraması yapan jandarma timine PKK'lılar tarafından uzun namlulu silahlarla ateş açıldı. Çatışmada iki terörist öldürüldü, iki asker hafif yaralandı. Öldürülen teröristlerin bir ay önce uzman çavuş Müsellim Ünal'ı şehit edenler olduğu belirlendi.
Şehit indir! Şehit bırak!
28 Temmuz günü Hakkari Şemdinli'de bankamatikten para çekerken başından vurulan uzman çavuş Ziya Sarpkaya'nın da kanı yerde kalmadı.
Dairenin içi vardı dedi. Postanede onu gördük. Bankamatikten para alıp döneceğiz dedi. Ve o ara birisi bir şey sorduğuna duydum. Ben dedi astsubayım dedi. O kadar o ara bir silah sesi duydum. Ben ses kesildi.
İlçe girişindeki Altınsu Köyü bölgesinde 6 gün önce yol kesen teröristler için başlatılan operasyonda 8 terörist etkisiz hale getirildi. Öldürülen teröristlerden biri Sarpkaya'yı şehit eden Baz Kodu adlı Azat Çiftçi'ydi. PKK'lı teröristler Bingöl'ün Solhan ilçesi yakınlarında da bir yük trenini hedef aldı. Raylara döşenen bombanın patlatılması sonucu 4 vagon devrildi. Şırnak merkezine inen 5 kişilik PKK'lı grupsa polis noktasına roket ve uzun namlulu silahlarla saldırdı. Karşılık verilmesi üzerine çatışma başladı. Teröristler daha sonra yaya olarak kırsal alana kaçtı. İdil ilçesinde silahlar susmadı. Çatışmalar can aldı. Bir benzin istasyonunda pompacı olarak çalışan 21 yaşındaki Cabbar Acar evine döndüğü sırada vuruldu. Ağır yaralanan genç hayatını kaybetti.